Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda öğretmenlerin izin günlerini veya hangi saatte, atıyorum mesela son saatlerde derse girmek istemiyorsa, özel durumları varsa bunları kitlemeyi, yani ders kitlemelerini göstereceğim sizlere. Onun için öncelikle öğretmenler sekmesine tıklıyoruz yukarıdan. Tıkladıktan sonra örnek olarak birkaç tane öğretmenimize farklı günlerde izin günleri atacağız. Buralarda zaten şurada zaman çizelgesinde aşağı doğru indiğimiz zaman tüm öğretmenlerimizin yeşil olduğunu görürsünüz. Birkaç öğretmen hariç bunları biz izin günü atamışız daha önceden. Ama diğer öğretmenleri de atayıp normalle tablo halinde nasıl göründüğünü görmemiz gerekiyor. Şimdi mesela örnek olarak Buse Yılmaz'a tıkladık bir kere. Tıkladıktan sonra zaman tablosu kısmına bir kere tıklıyorum. Tıkladıktan sonra buradan da cumartesi de dahil olduğu için cumartesimiz de var bakın burada. Cumartesiyi biz izin günü vesaire dahil etmemize gerek yok zaten. Örnek olarak salı gününe son 4 saatini ben kitlemek istiyorum. Buradaki son 4 saatini seçiyorum. İki defa tıklayarak çarpı haline getiriyorum buraları. Ondan sonra tamama basarak buradaki kırmızı hali görüyorsunuz zaten. Buse Yılmaz'da burası kilitlenmiş oluyor. Birazdan nasıl göründüğünü tekrar göstereceğim. Hızlı bir şekilde burada birkaç öğretmenimize daha izin günleri atıyorum. Burada yapmak istediğimiz aslında bir nevi öğretmenlerin, atıyorum mesela şurada siyahlar da, buradaki siyah görünenler de daha önce bu öğretmene bu günlerde, bu saatlerde ders verdiğimiz anlamına geliyor. Öğretmene bu dersleri vermiş olabiliriz ama öğretmen başka bir durumu çıkabilir ilerleyen zamanlarda. Mesela bu saatlere farklı bir program ayarlamış olabilir kendisine veya özel durum olabilir. Bu yüzden biz buraları kitlememiz gerekecek örnek olarak. Ben burayı kilitleyeceğim ama bu dersleri buradan kaldırmamız gerekecek. Ana tabloda da zaten nasıl yapılması gerektiğini birazdan göstereceğim. Böylelikle birkaç öğretmenimizi yapmamız yeterli şimdilik. Aslında tüm öğretmenlere böyle resmiyette yarım gün izin günü verilmesi gerekiyor. İşte doktora programı, yüksek lisans programı olduğu zaman da resmiyette 1,5 gün izin günü ayarlanması gerekiyor. Böyle küçük bilgiler de vermekte fayda var. Bu kadar öğretmen yeterli şimdilik. Şimdi bu programda buraları yaptık ama bazı öğretmenlerin dersi verdiğimiz günlere kitlemiş olabiliriz. Bunları ayarlamamız gerekecek. Şimdi geri geldim. Tabloya bakıyorum.
Örnek olarak şurada bakın, derslerin üzerinde kırmızı çizikler var. Bu kırmızı çizikler bu dersin buraya koyulamayacağı anlamına geliyor. Yani koymuşuz ama burada bir hata olduğu anlamına geliyor. Buradaki kilidi bir açalım. Hatta bu satırdaki tüm kilidi açalım. Şöyle sağ tıklıyorum, buradan kilidi aç diyorum. Aynı şekilde tüm satırları açıyorum kilitlerini. Çünkü her günde bir hata yaptık çünkü. Veya bir çizikler var. Şimdi burada beden eğitiminin yerini değiştirmemiz gerekecek. Bakın tıklıyorum bir kere. Yeşil olan yerleri sadece koyabiliyorum. Kırmızı yerlere koyamıyorum. Burada gri kısımlarda bu öğretmenin bu günlerde bu saatlerde izinli olduğu anlamına geliyor. Kırmızılarda daha önceden koyulmuş dersleri var zaten. Örnek olarak buraya en rahat koyabileceğimiz öğretmen, bakıyorum şöyle. Öncelikle bir branş öğretmenlerine şey yapacağız, bakacağız. Branşlar mesela Fransızca. Bunu en son değerlendirsek çok iyi olacak aslında ama başka da dersimiz yok. Fransızcayı aldım. Buraya koyamıyorum. Bir İngilizcenin olduğu yere koyacağım. Buraya tıklayacağım bir kere. Buraya İngilizceyi koyamıyorum ama buraya tıklayarak bunun daha önceden verilen yerdeki öğretmenin dersini buluyorum. Şuradan bir kere tıklıyorum. Bu ders kartını boşalttı. Buradan İngilizceyi seçtim. Bakıyorum tekrardan bunu koyabileceğimiz bir yer var mı diye. Şurada din kültürü gayet iyi bir ders. Buraya koydum bunu. Böylelikle birkaç tane hızlıca ben değişiklik yapacağım. Böylelikle pazartesi gününü ayarlamış olduk. Şimdi diğer günlerdeki birkaç tane daha böyle kartlarda sorun var. Bunları da hemen bir düzeltelim. Ona göre bitireceğiz bu programı. Buraları siz yine hızlandırılmış bir şekilde göreceksiniz.
Böylelikle programı düzene oturtmuş olduk. Bazı arkadaşlarımız şeyi yazmışlar daha önceki videolarımızda yorumlarda. Ya bu kadar uğraşmaya gerek yok, işte otomatik planlamaya bas olur gibisinden. Ya şimdi normalde evet otomatik planlamaya basınca oluyor ama bazı özel durumlar, örnek veriyorum mesela bazı kilit kartları otomatik ne kadar planlamaya basarsak basalım hiçbir şekilde aktif bir şekilde getirmiyor. Yani istediğimiz bir hale getirmiyor. En iyisi yine otomatik planlamayı kullanabiliriz. Örnek veriyorum mesela ilk saatleri sınıf öğretmenlere veririz. Kartları böyle kilitleriz veya örnek veriyorum sadece şu kartların oynamasını istemiyorsak böyle kilitleyebiliriz. Şu şekilde istediklerimizi yerleştirdikten sonra önemli dersleri, ama sonrasında yani otomatik planlamaya bastığımız zaman daha ayrıntıdaki şeyleri gözden kaçırmış oluruz. Bu defa da öğretmenlerle alakalı sıkıntılar yaşanabilir. Bundan dolayı sıfırdan kendimizin planlaması daha iyi oluyor. Yine ben şuradan planlama sonrası kontrole tıklayarak bir hatalı kart vesaire var mı diye bakacağım. Varsa direkt tekrardan onları da düzenlememiz gerekecek çünkü. Şurada bir hata var dedi. Dediğim gibi mesela 4 saat üst üste İngilizce gelmiş bazı derslerde. Şunlar çok dikkate almaya gerek yok.
Bakalım. Bunu daha önceden de göstermemiştik. Şurada var yine aynı şekilde. Burada bir beden eğitimi ile alakalı sıkıntı var galiba. Evet, şurada. Buna birazdan bakacağız. Ayşe Yaşar sanırım beden eğitimi öğretmeniydi. Bunu bir kapatalım. Tekrardan tıkladım. Şunu bir düzeltelim. Şimdilik hallolmuş oldu. Bazı yerlerde 4 saat üst üste İngilizce geldi veya işte 3 saat üst üste İngilizceler geldi. Bunlar normalde olmaması gerekiyor. Daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Tekrardan bir bakalım buna. Nasıl bir şey var şu an. Şunlardan yana sıkıntı yok. Şurada var. 2A sınıfında. Hemen 2A sınıfını bir düzeltelim. Sadece yer değişikliği bile yapsak aslında olacak gibi ama yine de garanti almakta fayda var. Şöylelikle burayı düzeltmiş olduk. Yine burada bir hata var. Buradaki derslere bakarak düzeltmeye çalışacağız bunları da. Şimdilik olduğu gibi burası. Tekrardan bakacağım, inceleyeceğim bir. Buralardan yana hiçbir sorun yok dediğim gibi. Şurada yok, yok. İlerliyorum. Böyle fayda var bakmakta. Şurada yine bir hata var 3C sınıfında. Tekrardan 3C sınıfını bir inceleyeceğiz. Hızlı bir şekilde yaptığımız için bunlar genellikle gözden kaçabiliyor. En müsait derslerle ayarlarsak çok iyi olur. Genellikle diğer ders sınıflarla alakalı benzer dersler arasında değişiklik yaparsak bir şekilde program çözülüyor aslında. Şöylelikle mesela birazdan buradaki sorun çözülmüş olacak şimdi gördüğünüz gibi. Başka tekrar bir daha bakalım. Gitgide zaten hatalı kart sayısı azalıyor. Şunları da hatalı olarak algılıyor ama bunlarda hata yok aslında. Bir şurada tekrar yine 3C'de var. Tekrar 3C'ye bakıyorum. Şurayı azaltacağız. Evet, şu an kontrol ettiğimize göre gayet iyi program. Bazı yerlerde derslerden yana sıkıntı olabilir. Mesela bazı kartlar ayrılmış olabilir, matematik dersi ve benzeri. Bunlar da olmak zorunda kalıyor çünkü bazı özel durumlar olduğu için öğretmenlerin bir okulda zaten genellikle atıyorum 24 öğretmen varsa bunun 22'si özel durum olduğu için farklı farklı günlere izin günleri aldığından dolayı program illaki sıkışabiliyor.
Bundan kaynaklı da böyle kartlar ayrılmak zorunda kalabiliyor. Yine program baktığınız zaman yani ilk saatlere matematik dersleri, ilk saatlere fen dersleri, sınıf öğretmenlerine baktığımız zaman yine ilk saatlerde genellikle sınıf öğretmenlerini görüyoruz. Çünkü bunlar çok önemli. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Böylelikle yaparsak gayet iyi olur. Bundan sonraki günlerde de yine benzer videolar atacağım. Bu defa ama videolarda topyekun eğitimden ziyade farklı farklı özellikleri anlatacağım burada. Bunlar için de takip ederseniz sevinirim. Görüşmek üzere.